Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz ilişkilerdeki üçüncü kişi ve bunun getirdiği etki. İlişkilerdeki üçüncü kişiyi hem arkadaşlık ilişkisinde hem sevgili ilişkisinde aynı anda değerlendireceğim. Genel olarak aslında bu kişiler etkisi olması lazım. Yani üçüncü kişiler etkisi de ben bunu tek bir kalıp altında alacağım. Üçüncü kişi etkisi olarak alacağım. Çünkü ben bunu şu şekilde adlandırmayı düşünüyorum. Daha doğrusu şu şekilde tanımlandırmayı düşünüyorum. İlişkilerde veya ilişkilerimizdeki bu üçüncü kişinin direkt karakterist özelliğinden alalım. Karşınızdaki, yani daha doğrusu hem arkadaşlık ilişkisinde hem işte aşk, sevgi ilişkinizdeki üçüncü kişiyi bir göz önüne alın. Ve onu kendinizce bir sorgulayın. Onun karakterini. Sizin o danıştığınız veya anlattığınız kişi sizin anlattığınız şeylere ne şekilde yaklaşıyor? Yani taraflı mı, tarafsız mı? Öncelikle bakmanız gereken nokta bu. Yani size yaklaştığı, yaklaşırken objektif bir şekilde mi yaklaşıyor yoksa sizin kârınıza, sizin lehinize mi çalışıyor? Çünkü eğer sizin lehinize çalışıyorsa burada bir sıkıntı var. Sizin normalde yanlış yaptığınız bir şeyi yine kendi tarafınızdaki bir üçüncü kişiye anlatıyorsanız o da otomatik olarak sizi destekleyecektir. Dolayısıyla sizin ilişkide veya e, girdiğiniz bir etkileşimde yanlış yaptığınız şey o da sizi destekleyecektir. Çünkü o sizin adamınızdır. Yani burada sizin mev- menfaatinize konuşacağından ötürü olarak bundan bir kar değil aksine zarar getirecektir. Yine keza aynı şey karşı taraf için de geçerli. Mesela karşınızdaki kişi de arkadaşınız olabilir, işte sevgiliniz, ne bileyim aşkınız vesaireniz de olabilir. Yani yine keza onun için de aynı şey geçerli. O da aynı şekilde gidip başkasına anlatıyorsa herhangi ikinizin arasında geçen bir etkileşimi ve bunlara karşılık onların ek fikirlerini alıp onların aldığı fikirleri bizzat size uyguluyorsa veya bunları size yansıtıyorsa yine aynı şekilde kötü. Çünkü o da onun arkadaşı olacağı için, o da onun menfaatçisi olacağı için tarafçılık, yani yandaşçılık yapıp sizi kötüleyecek veya girilen bu etkileşimin kötü olmasına rağmen özür dilemesi tarafında olmasına rağmen özür dilemeyecek, aksine devam edecek, pofpoflanacak. Dolayısıyla benim buradaki anlatmak istediğim nokta şu. Üçüncü kişinin karakterini alalım. Bir, karşınızdaki yani bu, bu kişi objektif yaklaşıyor mu yaklaşmıyor mu durumu. İki, anlatılan kişinin tecrübe ve deneyimlerine bakmamız lazım. Fikrini ve tavsiyesini alacağınız konudaki kişi sizden ya eşit ya da sizden daha fazla tecrübe deneyime sahip olması gerekiyor. Zaten böyle bir şey söz konusu değilse zaten ondan fikir veya tavsiye almanız yanlış olacaktır o konu için.
Gelelim bir diğerine. Karşınızdaki kişinin kendini ne kadar yetiştirdiğine bakmanız gerekiyor. Eğer karşınızdaki kişi, bu üçüncül kişi olarak adlandırdığımız kişi kendini yeteri kadar yetiştirmemişse, yani bu ne demek? Yani sizi anlamıyor, sizi aslında sizin baktığınız per, e, pencereden bakamıyor veya karşınızın, karşınızdaki insanın yaptığı eylemi anlayamayacak kadar kendini yine geliştiremediyse otomatik olarak yine bir sıkıntı çıkıyor ve bu noktada size de yine yardımcı olamıyor. Ve yani bu da bir sıkıntı ve size karşı da mahcup kalmamak konusunda da başka taraflarından falan atmaya başlıyor. Bu da ek bir sıkıntı getiriyor bu kez. Neden? Çünkü taraf olarak baktığımızda biz <laughs> genel olarak herhalde millet şöyle diyoruz biz milletçe. Ya hiç mi yok? Yani kanka işte diyecek bir şeyim yok. Hiç mi yok? Yani bu geldiğinde yani yok işte ama yani kırılmasın bir şey olmasın diye illa da bir şey söyleyeyim adı altında yanlış da bir şey söylenebiliyor. Bu gelelim ilişkilerdeki üçüncü kişinin etkisine. Yani bunun etkisi bize ne olacaktır, nedir sorusunun cevabına. İlişkilerdeki üçüncü kişinin etkisi ben şu ana kadar şahit olduğum ilişkilerin yüzde doksan yüzde doksan beşine kadar kötü. Yani genel olarak üçüncü kişi sürekli yandaş tarafta kaldığı için veya objektif bir şekilde yine aynı şekilde yaklaşmadığından ötürü olarak açıkçası sürekli kötü olarak çıkıyor. Yani yüzde doksan yüzde doksan beş oranında kötü kalıyor. Genel olarak zaten ilişkiler adı altındaki, yani arkadaşlık ilişkiniz de olsun, işte sevgili ilişkiniz de olsun. Zaten buna genel olarak vereceğim cevap iki kişi arasında kalsın. Yani üçüncü kişilere ilişkilerinizi meze etmeyin olacaktır da yani genel olarak yine üçüncü kişi etkisi genellikle kötü olur. Kötüyle sonuçlanıyor. Çünkü bu yandaş muhabbetini hep destekleyeyim seni kanka işte. Aman kanka sen haklısın ya. Kanka öyle bir şey olabilir mi? Tabii ki sen haklısın muhabbetinden sürekli sizi pofpoflaması. Elbette tabii ki objektif yaklaşabilen insanlar da var. Onlara lafım yok, onlara sözüm yok. Ama dediğim gibi etkisi genel olarak kötü oluyor. Bir diğer ise yani ilişkilerdeki üçüncü kişinin etkisi için ne yapmalıyız? Karşımdaki kişi sürekli işte bana kendi arkadaşıyla gidiyor konuşuyor. Kendi ilişkimizdeki olayları sürekli ona anlatıyor. Ondan fikir alıyor veya ondan gazlanıp onunla beraber üstüme geliyor. Onun harici bak bu bir açı. Bir de bunun harici olarak sen A kişisisin, B kişisiyle bir ilişki yaşıyorsun. İşte kız erkek bir ilişki yaşıyorsunuz. Atıyorum erkek tarafı bunu gidiyor konuşuyor, kendi arkadaşına anlatıyor. Erkeğin başka bir arkadaşı kızın üstüne yürüyor bu kez. Sen ona nasıl öyle bir şey yapabilirsin gibisinden. Veya bu kez kız gidip bir şey anlatıyor. Bu kez kızın arkadaşı gidip ona diyor ki sen neden böyle bir şey yapıyorsun? Yani nasıl yapabilirsin böyle gibisinden. Öncelikle bunu <laughs> ne yapmamız konusundaki şu.
Bunu tarafla direkt konuşmamız lazım. Yani A ile B kişisi arasında geçen bu ilişkiyi A ve B kendi arasında konuşup şunu diyecek. Kendi arkadaşınla konuştuğun veya bizim ilişkimize getiriyorsun. Yani kendi arkadaşındaki konuştuğun konulara bizim ilişkimizi açıyorsun. Bundan ben hoşnut değilim. Ben bunun yaşanmasını veya ben bunlardan ötürü olarak bizim ilişkimizin etkilenmesini istemiyorum diye net bir tavır koymanız gerekiyor ki karşınızdaki insan size inatla bir değil, yani karşınızdaki bir birey değil, bireyler olarak gelmesin. Gereği yok. Bu yüzden bu konu için yapılacak en güzel şey bence net bir tavır konulması. Son olaraksa ilişkilerdeki üçüncü kişinin etkisi bize ne kazandırır? Karşımızdaki insanın nasıl biri olduğunu tanımamızı gayet sağlıklı bir şekilde gözler önüne sürer. Çünkü karşımızdaki insanın kimlerden, nelerden, ne derece etkilendiğinin bizzat açıkça örneğini bizim gözlerimizin önüne sunar. Etkilenecek mi, etkilenmeyecek mi veya işte bana bunları ne kadar yansıtacak veya yansıtmayacak mı? Bunları bariz bir şekilde gözler önüne sürer. Ve bu noktada da bize kazandıracağı şey karşımızdaki insanı çok daha derinlemesine iyi tanımak olur. Bu noktada da karşınızdaki insanı güzel bir şekilde gözlemleyin ve bakalım üçüncü kişilerin etkisinde kalıyor mu, kalmıyor mu? Kalıyorsa bunları size nasıl yansıtıyor? Bunları gözlemleyin ve bunlardan sonra ilişkinize buna göre yön vermenizi kendi görüşümce söyleyebilirim. Bir videonun daha sonuna gelelim. Bir sonraki konuda yine aynı bu yollarda yanınızda olmaya devam edeceğim. Bu bulutlu yolları aşmaya beraber devam edeceğiz. Hoşça kalın.